Hanımlar beyler, başlıyor.
WhyNot? Ben Joy.
Ben Stella.
Bugün Ramazan Bayramı'nı konuşacağız.
Çok hızlı geçmedi mi Ramazan ayı?
Ben hiç anlamadım biliyor musun?
Evet.
Ayın biri hatta ne güzel. Aa, ayın biri Ramazan bir. Çok iyi yaptık. Bayram yarın ya.
Aynen, çok hızlı geçti. E, Peki sence Mart ayları çok mu hızlı geçiyor? Ocak mesela bana çok yavaş geçiyormuş gibi gelir.
Hmm. Şubat her zaman zaten kısa diye hızlı geçiyor.
Evet.
Ocak bu sene inanılmaz yavaştı. Mart da bence mevsimdi, soğuktu, sıcaktı, okuldu mokuldu derken harcıyoruz Mart'ı ve Mart hemen geçiyor. Bir de Mayıs ayları bana çok hızlı geçiyor gibi gelir. Bu benim ilkokul, liseden kalma bir şey. Hani Mayıs'ta tamam ya okul kapanacak oluyorsun ya. O böyle hemen geçiyor.
Evet.
Hani Perşembe de hafta sonu geliyor ya dersime hafta bir anda geçiverir ya. Onun gibi harika bir şey.
Evet.
Mayıs'ı ve Perşembe'yi çok severim.
Geldi bahar aylarındaki bahar ayları Mayıs zaten. Acayip hızlı geçiyor.
Evet. Bizim yaşadığımız yerde iklim hemen ısıtıveriyor havayı. Mayıs'ta yaza giriyormuşsun gibi her yer çiçek kokuyor, güneş var, dondurma yiyorsun. Müthiş bir şey.
Evet. Ya bizim yaşadığımız yerlerde aslında Türkiye'nin üç tarafı denizlerle kaplı. <laughs> Yani çoğunlukta peyzaj çok kolay. Çünkü ne atsan yetişebilecek bir iklim.
Maşallah diyelim hocam.
Maşallah. Bu yüzden evet, dediğin gibi her yer çiçek kokuyor. Muhteşem oluyor bahar ayında.
Geçen hafta ağacın biri bir anda böyle sıcağı görür görmez çiçek açtı. İnanılmaz güzel görünüyor zaten. Hiç yeşil yaprağı yok. Sırf çiçek dallar. Bir rüzgar çıktı ya iki üç gün önce. Her yerde, yani tamam çiçekler döküldü kötü ama her yerde çiçek yaprakları var ve çok güzel kokuyor. Çok hoşuma gidiyor yürümek. Bizim sokakta şu an çok
Bir de ne güzel olur biliyor musun bu mevsim? Japonya. <laughs> Tam bir sakura mevsimi.
Sakura mevsimi.
Tabii e, bu Ramazan'da bir de Mart ayının önemli bir yanı vardı. Sen şimdi çiçekli ağaçlardan bahsettin. Marteniçkalar. Leylekler, kırlangıçlar görüldü mü?
Marteniçka olayı neden aniden bu kadar moda oldu bilmiyorum ama çok tatlı bir şey bence. Herkesin bileğinde kırmızı kırmızı ipler çok hoşuma gidiyor.
Bence de.
Ben leyleğimi gördüm. Görünce mi takıyorduk?
Leyleği gördükten sonra çözüp e, ağaç dalına ama böyle çiçek açmış bir bahar dalına.
Görünce mi çözüyorduk? Görünce çözüyorsun ağacı. Ha. Ha, yolda demin anlattığım bahar dalını hemen ben onu bağlayayım.
Evet işte o yüzden bahar dalını sen söyler söylemez aklıma marteniçka geldi.
Evet.
Ben hala görmedim. Mart'ta bitiyor. Artık ben Nisan'ıçka <laughs> Nisan'da takacağım.
Olur ya, Nisan'da da olur. Ben üç tane gördüm, sayılır mı senin yerine?
Evet. Sayılmaz.
Çünkü leyleği havada gördüm. E şimdi gezeceğim belli ki inşallah. E kimle gezeceğim? Zaten Stella ile gezeceğim. Sayılır işte. Sök gitsin.
<laughs> Ben bir kere rüyamda gördüm.
<laughs> O sayılıyor mu hocam?
Ya o kadar bilinçaltıma <laughs> yerleşmiş ki rüyamda leylek gördüm. Ve bağlıyordum falan.
Sayılmıyordur diye çıkarmadım. Bakalım.
Ne olur ne olmaz.
Geçenlerde şey dedi. Ya bu ne dedi, kırmızı beyaz herkesin bileğinde var dedi. Ben de dedim ki işte hediye edildi bize dedim. Çünkü marteniçkaların bir özelliği de birinin hediye etmesi gerekme, gerekiyormuş.
Hmm.
İşte hediye edildi bize, o yüzden görmüşsünüzdür falan. Yok dedi, herkes de görüyorum dedi. İşte bu da böyle bir gelenek dedim.
Çok çabuk.
<laughs> Bu sene iki tane marteniçkam var. İki tane dileğim de kabul olacak. Bilerek farklı farklı diledim.
İlk hangi dileğinin olduğu marteniçkayı sökeceksin?
Ee, bir leylek görsem ikisini de sökeceğim.
Ama öyle olmaz. İki dilekse iki leylek görmen lazım.
<laughs> Hayır, hiç öyle bir şey yok. Leyleği gördün mü söküyorsun.
Aa.
Evet, bayram geliyor.
Bayramın öncelikle kutlu olsun. Her elini öpeyim. <laughs> Evet, şu anda canımı tehlikeye attım. Şu espri için burada küçücük bir alandayız. Canımı tehlikeye attım ama değdi.
Evet.
Seviyor musun Ramazan bayramını?
Ramazan bayramını da seviyorum. Kurban bayramını da <laughs> seviyorum.
Bütün bayramlar.
Ulusal Egemenlik Bayramı'nı da seviyorum.
Dini bayramlar, milli bayramlar, yılbaşları. Genel olarak özel günleri mi seviyorsun? Tatil olduğu için mi seviyorsun? Yoksa böyle tatil, bayram, oh ne güzel, her şey, herkes mutlu. Ondan mı?
Ya herkesin mutlu olmasıdır belki. Çünkü bizde benim küçüklüğümden beri bayram çok bir kavram yok. Çünkü benim yaşadığım yerde diğer aile üyelerimiz çok bulunmadığı için bir tek bir tane aile büyüğümüz vardı. Ona giderdik bayramda ve bizim için bayram ilk işte saat on ikiden bire kadar, sonrasında bizim için bayram bitmiş oluyordu ve genellikle tatil olarak geçiyordu. Tam bir bayram kutlama bilmiyorum açıkçası. O yüzden <laughs> tatil olması daha güzel.
<laughs> Özlemin var mıdır böyle bir şeye?
Ya benim özlemim aslında böyle aile büyüğünün olması. Mesela bir dedem olsun çok isterdim.
Hmm.
İki dedem de ben işte daha çok küçükken vefat etmişlerdi ve ikisi de beni çok seviyordu ben küçüklüğümde, hatırlıyorum. O yüzden hep olsunlar çok isterdim. Yani böyle dedemin olması arkamda bir kişinin daha olması olduğunu hissettirecekti bana. Öyle hissederdim muhtemelen. O yüzden onun bir eksikliğini yaşıyorum.
Ay çok duygulandım.
Ağlar şimdi balık burcu. <laughs> Sen o eli öpmeyecektin.
Ramazan bayramı demekten mi hoşlanıyorsun? Şeker bayramını mı tercih ediyorsun?
Yani şeker bayramı bana mantıklı gelmiyor. Neden şeker bayramı? Şeker dağıtıldığı için.
Herhalde.
Yani çok mantıklı gelmiyor.
Bence bir ay boyunca insanların şekeri düştüğü için.
Olabilir. Ya şeker dağıtma diye bir gelenek var ama çoğu yerde yokmuş. Seninle konuştuğumuzda anlamıştım mesela.
Hmm.
Öyle Cadılar Bayramı'nda bu televizyonda <laughs> görürüz böyle yabancı kültürlerde böyle kapılara giderler, çocuklar şeker toplarlar. Ee, bizde de aynı.
Büyük şehirde biraz az.
Anadolu'da. Biz Anadolu'da Bunu yapardık.
Büyük şehirde az yani.
Ben küçükken de giderdim. Şeker toplardık. Apartman apartman gidip şeker toplardık. Sonra da eve gelip ganimetlere bakardık. <laughs> Sonra bir yerden sonra tabii ki bu gitti artık. Çocukların güvende hissetmediği bir ortamlar oluşunca o bitti artık.
Maalesef.
Yani biz, ben vardım, ben topladım. Bir küçük kardeşim topladı. Artık sonrasında kaldı o. Anadolu'da da artık böyle bir gelenek yok. Neredeyse.
Güzel, tatlı bir gelenekti. Yani hoş, çocuklar seviniyor, insanlar çocukları mutlu ettiği için seviniyor.
Aynen öyle.
Şekerler, mekerler.
Şeker bayramı ismi buradan geliyor herhalde. Yani şimdi tatlı yapılıyorsa iki bayramda da yapılıyor. Tam olarak bilmiyorum.
Evet. Şeker dağıtılıyorsa iki bayramda da dağıtılıyor.
Aynen öyle.
Neden böyle dendiğini ben de anlamıyorum. Çok da evet, ben kullanmam yani şeker bayramı demem. Ramazan ayının sonundaki Ramazan bayramı.
Bence de. Sen daha çok ama bayramlarda ailenle görüşüyorsun, değil mi?
Evet, benim geniş bir ailem var biliyorsun. Bayramlar benim için de böyle aile ziyaretleri, büyüklere gidelim, kuzenler oturalım, oyunlar oynayalım şeklinde geçiyor. Ben çok severim yani bayramları.
Kuzenleriyle iyi anlaşanları seviyorum ya. Yani böyle o da bir aile bağı veriyor.
Evet ya, hoş bir şey.
Evet.
Olması gereken yani e, hayatında kuzeniyle iyi anlaşmayan insanları şanssız bulurum ben. Kendim bile iyi anlaşıyorum. Keşke daha da iyi anlaşsam derim.
Ya evet, bir yerden başka bir kardeş ve arkadaş böyle şey yapıyorsun.
Evet. Aynen. Otomatik yüklü geliyor bir de bir şey.
Aynen.
<laughs> Çabaya gerek yok. Orada duracak yani o hep.
Kuzenim yazmış yok bende. <laughs>
Peki sence Ramazan bayramını oruç tutanlar daha mı çok hak ediyor?
Yani Ramazan'ı daha çok yaşadıkları için, yaşadıkları için oruç tutanlar daha çok hak ediyor bence. Bir gün bile oruç tutmayıp, iftar sahur yapmayıp, bu Ramazan'ın doğasını, duygusunu anlamayıp sonrasında da Ramazan bayramı kutlamak bana çok samimi gelmedi. <laughs>
Tamam canım, oruç tutmuyor olabilirler de herkes kutlasın. Sonuçta bayram. Yabancılar da kutlasın. İnanan da kutlasın, inanmayan da kutlasın. Kutlanan herkesin bir olduğu güzel bir şey.
Kutlama derken işte bayram ziyaretlerine gidilir. İşte aile büyüklerinde tatlı falan yenir. Böyle bir kutlama bizdeki. Tabii ki herkes kutluyor ama ben tabii oruç tutanların daha çok hakkının olduğunu düşünüyorum.
Uzun süre per yaptıysan, oruç çok tuttuysan o tatlılar nasıl güzel görünüyor insana, değil mi?
Ama yani her gidilen yerde bir tatlının tadına bakılsın.
Evet, bir tane yenir yani.
Evet.
Ama bazısı da böyle beşer beşer koyuyor ya.
Evet. Ya tadına bakılsın.
Ay, aynen.
O kadar değil. Peki sizde işte sen daha çok bayramlarda ziyarete gidiyorsun. Neler yapılır yemek?
Zaten öğlenden akşama kadar tatlı fix. Çok yakınsak çaya da kahve, bayram ziyareti kısa olur. Evet. Kahve içersin, tatlını yersin, selamlaşırsın, bayramlaşırsın. Hoş sohbet, muhabbet. Ama bazı çok yakın olduklarına uzun sürede gidersin. Yani mesela iki tane kısa ziyaret yaptın.
Hı hı.
Bir tane de artık beş çayına doğru o çok yakın olduğuna gidersin.
Yine tatlı ama onun yanında bu sefer çay ikramları da olur. Börekler, çörekler. Genelde benim ziyaretlerim de hep büyükler olduğu için onların çoğu baklavalar, el açması. İşte geçen sene şöyle baklava yapmıştım. O yüzden bu sene şöyle baklava yaptım. Bak geçen sene bunu yemiştim, bu sene bunu ye. Daha güzel. Hatta eli arttırıyorum. Baklava sevmeyenler için bir de bilmem ne tatlı yapmıştım diye böyle bayağı seçenek.
Biz de dediğim gibi tek aile büyüğümüze giderdik. O tek aile büyüğümde e, baklava yapılırdı ya da alınırdı. Bu arada ben ev baklavasını hiç sevmem. <laughs> Dışarıda satılan baklavaları daha çok severim.
Doğru ya. Şimdi lafını unutma. Dışarıdaki baklavalar daha ince oluyor. Şimdi bir eğri oturup doğru konuşalım.
Evet.
Kimse Antepli baklava ustası değil.
Evet.
Azıcık hamur oluyor evde yapılanlar.
Kesinlikle.
Ve muhtemelen cevizle yapılıyor.
Evet, o da güzel değil.
Yani hani evde o kadar böyle Antep fıstığını dolu duran insan ben hayatımda görmedim yani.
İşte bizim gittiğimiz aile büyüğümüz, <laughs> büyük annem. Genelde dışarıdan satın alır. Çünkü ben gerçekten hiç sevmem. Bir de zaten en yakın akrabası benim gelecek olan. <laughs> Ben ve kardeşlerim.
<laughs> Özellikle.
O yüzden birazcık bize yönelik yapılır. Ee, babam sütlü tatlı sever, sütlaç sever. Sütlaç yapılır. Ee, annemin anlattığına göre annemin ailesinde de daha öncesinde işte böyle daha fazla çeşit yemek yapılırmış. İşte su böreği yapılırmış. Düğün çorbası diye bir şey var, biliyor musun? Düğün çorbası yapılırmış. Sarma tabii ki. Ve son olarak tatlı.
Aa,
Şerbetli tatlı. Dediğin gibi iki çeşit çoğunlukla yapılır.
o da güzelmiş. Ama bu akşam bayramı.
Evet.
Gündüz ziyaretinde tatlı.
Tek tatlı.
Zaten tatlı böyle tepsi tepsi yapıldığı için herkese yetiyor.
Hmm. Bayram ziyaretinin kısası olur deyip
Bayram bölümümüzü de kısa tutalım ve diyelim ki
herkese iyi bayramlar.
iyi bayramlar.
WhyNot?
Bitti.
Bitti.